Arkadaşlar, şimdi size TikTok'tan nasıl para kazanılır onu göstereceğim. İlk önce Google Chrome'a kariyer planları yazıyoruz. Kariyer fikirleri yazıyoruz. Kariyer fikirleri ilk gelene tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Sonra yandan gelen şeye tıklıyoruz. Para kazanma diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar. Ama müthiş bir taktik arkadaşlar. Herkesin denemesini isterim. Herkes bundan faydalansın. İlk önce TikTok'tan para kazanma yolları açıklıyor arkadaşlar. Birincisi TikTok sponsor olarak bularak para kazanma diyor. İkincisi öğrenciler için de pazar kazanma. Üçüncüsü ise TikTok canlı yayın yaparak takipçilerini YouTube'a çekerek. Üçüncüsü ise TikTok'tan takipçilerini e-ticaret sitesine göndererek para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.